Referandum tarihi yaklaştıkça partimize yönelik algı operasyonlarının arttığına da şahit oluyoruz. Sosyal medya başta olmak üzere bazı mecralarda sanki Saadet Partisi evet oyu verecekmiş gibi gösterilmeye çalışılıyor. Çok net bir şekilde bir kez daha ifade etmek istiyoruz ki Saadet Partisi bu seçimde evet diyemeyecek, yani hayır diyecektir. Biz başkanlık sistemine karşı değiliz. Getirilen bu metnin muhtevasına karşıyız. Aslında biz başkanlık sistemine evet diyebilmek için emin olun çok çalıştık. Ancak iktidar da evet demememiz için elinden ne geliyorsa yaptı. Zira bu metinde kuvvetler ayrılığı ilkesi sağlanmamıştır. Daha güçlü hale getirilmesi gereken meclis tam tersine daha güçsüz hale getirilmiştir. Yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığını sağlayacak hiçbir işaret yoktur. Ciddi bir denetim mekanizması oluşturulmamıştır. Meclis hükümetten neredeyse tamamıyla koparılmıştır. Eğer referandumda hayır çıkarsa ısrarla söylüyoruz ki daha düzgün bir başkanlık sistemini nasıl kuracağımızı hep birlikte yeniden tasarlayabiliriz. Bir referandum bitti. Evet, neticesi ilan edildi. Bu noktada tereddüt var mı? Var. Ama ısrarla dedik ki kimse sokağa dökülmesin çünkü bu problemler sokakta çözülmez. Ancak mutmain olduk mu? Onu söylememiz o kadar kolay değil. Kanunlara uymak bütün kurumlar için geçerlidir. Hukuk devleti kanunlara uymakla sağlanır. Yoksa kanunların üzerinde yorum yapmak hiçbir kuruma fayda vermez, doğru da olmaz. Bundan dolayı maalesef Yüksek Seçim Kurulu'nun aceleyle bir takım kararlar vermesine şaşırdık. Yüksek Seçim Kurulu belgeler üzerinde karar vermeliydi. Arkadan ortaya atılan iddiaları gördüğümüz zaman da dehşete düştük. Bir referandum yapıldı. Şu anda bu referandum hukuken geçerli olarak gözüküyor ama kimseyi mutmain etmedi.
Bugün Türkiye'nin teminatı emin olun Saadet Partisi'dir. Saadet Partisi'nin şuurlu kadrolarıdır. Hemen referandumun arkasından bir hafta sonra bütün ilçe başkanlarımızı, il başkanlarımızı, genel idare kurulu üyelerimizi Ankara'da topladık. Kendilerine teşekkür ettim. Bu süreçte ülkede huzur ve barışın tesisi için en ciddi gayreti bizim teşkilatlarımız gösterdiler. Vakur bir tavır sergilediler. Kendilerine yapılan akıl almaz iftiraları, hakaretleri olgunlukla karşıladılar. Misliyle cevap vermediler. Buna rağmen itham edildiler. Ama şuna inanıyorum. Türkiye'nin bugün yüzde altmış beş yetmişi şartlar uygun olduğu zaman Saadet Partisi'nin bu ülkenin barışı, huzuru, kalkınması, bağımsızlığı, bekasının tek çözüm aracı olduğunu görecektir. Kurulu olduğunu görecektir. Görüyorlar da. Saadet Partililer her türlü algı operasyonuna, haksız iddia ve ithamlara maruz kalmalarına rağmen bu süreçte hiçbir zaman asaletlerini bozmamışlar. Bu duruşlarıyla referandum sürecinde kutuplaşmayı engellemişler, daha derin kırılmaların yaşanmasına izin vermemişlerdir. Saadet Partisi mensupları bir kez daha Türkiye'nin en disiplinli, en şuurlu, en sağlam teşkilatı olduklarını ve Türkiye'nin birleştirici unsuru harcı olduklarını ortaya koymuşlardır. Bu sebeple teşkilat mensuplarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Biz umudumuzu koruyoruz. Şimdi yeni bir başlangıç zamanı olduğuna inanıyoruz. El ele, omuz omuza verirsek aşamayacağımız hiçbir zorluk, çözemeyeceğimiz hiçbir problemin olmadığına inanıyoruz. Bu dönemde bütün liderlerin bir araya geldiği, tek gündemi ülke meseleleri olan bir milli istişare toplantısının yapılmasını çok önemli ve anlamlı görüyoruz. Saadet Partisi yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünyanın kurulabilmesi için üzerine düşen her katkıyı yapmaya hazırdır.